Canlı. Başladı.
Başladı mı?
Evet. Sürpriz.
Anıl'ın periskop hesabı var mıydı ya?
Varmış artık bak. Gezegenimizi arkamıza aldık.
Muharrem. Bu arkamızdaki hangi gezegendi?
Muharrem.
on sekiz ne?
on sekiz.
Günbat. Günbat.
on sekiz gün bat arkamızda.
Bin watt.
Öpüyoruz sizi çok. Sizi çok öpüyoruz. Biz çalışıyoruz. Bak arkamda kim var? Korku filmi. O bir korku filmiydi.
Ben de ben de ben de.
Daha neti hiç ellemeyelim. Evet, hazır.
Görüyoruz telleri falan.
Kayda giriyoruz.
Ee, Eren, şimdi senin çalmana gerek yok. Ha tamam, onu çalsın.
Çalışıyoruz.
O, burası da ses yapacak o yüzden.
Biz de sizi çok seviyoruz. Kim bilir neredeyiz?
Kardeşim ne çalıyorsun be?
Ve neler yapıyoruz?
Tabii bu hareketler olacak. Bak bunlar bunlar bunlar. Şunları yap.
Tamam. Hallederiz. Hazır.